Herkese iyi çalışmalar. Eğitim serimizin bugünkü içeriğinde Python nasıl kurulur ve hangi IDE'leri, yani hangi programları kullanırız onu göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle şu an ekranda yansıyan web sitesinden bu adımları benle beraber adım adım uygulayabilirsiniz. Şimdi Python kurulumu yaparken öncelikle Windows kullananlar Python'ın resmi sitesine gidiyoruz. Python'ın resmi sitesine gidin seçeneğine tıkladığımızda bakın beni direkt Python'ın resmi sitesine indirecek. Veyahut da arama kısmına Python download yazdığımızda bakın ilk çıkan seçeneğe tıklıyoruz. Download Python dedim. Yukarıda indirme başladı. İndirme bittikten sonra da çalıştır diyoruz. Ve ben de şu an kurulu olduğu için kurmayabilir. Hatta ben yeni sürümü bu, onu güncelleyelim. Add to Python diyoruz. Yani sistem dosyalarını bunu da göstersin. Install now dedim. Çıkan seçeneği onaylıyorum. İndirdikten sonra close diyorum ve kapatıyorum. Şu an Python'ı biz bilgisayarımıza kurduk ama biz hala bunun doğru kurulup kurulmadığını kontrol etmek için aramaya cmd yazıyorum ve buraya Python --versiyon dediğimizde bakın eğer böyle bir seçenek karşımıza çıkıyorsa Python'ı doğru kurmuşuz demektir. Şimdi Python'ı kurduk ama biz bu Python'da kodları nereye yazacağız? Birazcık da bundan bahsedelim. Şimdi aslında bunun birçok farklı yöntemi var. Bizim en çok kullandığımız Visual Studio Code. İnternete geldim. Tarayıcıya giriyorum. Buraya VS Code Download dedim. VS Code Download dedikten sonra bakın mavi logolu olana tıkladım. Windows seçeneğine göre tıklayıp indiriyoruz. Zaten kurulumu yine çok basit. Kurulum bittikten sonra bakın karşımıza Visual Studio Code yine aramadan açtığımda bakın Visual Studio Code arayüzü bizleri karşılıyor. Hemen bir kontrol edelim. Bakın file dedim. New text file diyorum buradan. Buraya print merhaba dünya diyorum. Ctrl S ile kaydettim. Kaydederken buradan Python'ı seçiyorum. İşte masa üstüne kaydedelim. Dosyamızın adı deneme olsun. Bakın deneme P'ye zaten direkt Python'ın logosu geldi. Ayrıyetten buradan extension'lardan da Python'ı indirebilirsiniz. Bakın şurada extension'lar, eklentiler var. Buraya geldim. Python'ın Buradan da istediğiniz gibi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra hemen bir test ediyorum. Run code dedim. Bakın merhaba dünya olarak çıkmış oldu. Bu Visual Studio en kullanması kolay IDE'lerden bir tanesi. Bir de Python'ın bize sunmuş olduğu kendi bir IDE'si var. Hemen onları da gösteriyorum. Yine arama butonuna geldim. Bakın altta da çıktı IDLE diye. Bu birazcık daha basit bir arayüzü var ama bunu açıkçası çok da tercih etmem. IDLE'ye tıkladım. Çok başlangıç seviyesi. Bakın karşımıza böyle bir ekran çıktı. Aynı bir not defteri gibi. File diyorum. New file dediğimde bu sefer tertemiz bir ekran. Aynı işlemi buraya da uyguluyorum. Merhaba dünya dedim. Tırnağımı kapattım. Kaydetmemi istiyor. Şuraya da deneme olarak kaydedelim. Çalıştırmak için ya run'a basıp run module deriz ya da direkt klavyeden F5 tuşuna bastığımızda bakın merhaba dünya olarak çıkmış oldu. Son seçenek olarak tekrar tarayıcıma dönüyorum. PyCharm var. PyCharm'da birazcık daha profesyonel bir IDE'lerden yine tıkladım. Bakın download diyorum. Ben de sizlerle indireyim. Evet, PyCharm da indi. Çalıştır diyorum. Hızlıca bir kurulumunu da yapalım. Yine çıkan sonuca evet. Next diyorum. Kurulum yeri next diyebilirim. Yine path'e eklesin. Ondan sonra masa üstüne de bir kısa yol eklesin. Devam dedim. Kurulum tamamlandı. Kurulum tamamlandıktan sonra da bizlere böyle bir arayüz karşılıyor. Tabii bu PyCharm birazcık daha ileri seviye projeler için, biz daha çok başlangıç seviye projeler için Visual Studio Code fazlasıyla yeterli olur ve dersin geri kalanında da Visual Studio Code üzerinden anlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere.